Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallâhul azîm. Ve bellâna rasûluhun nebiyyühül hâşimiyyül kerîm. Muhterem kardeşlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'e dair ve Ramazan orucuna dair olan 29. mektuptan okuyacağız. Ramazan-ı Şerif'e dair birinci kısmın ahirinde şeair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden, şeairin içinde en parlak ve muhteşem olanı Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetlerini zikredeceğiz. Hemen bu şeair kısmına tekrar bir dönüş yaparak açıklayalım, okuyalım. Mesail-i şeriattan bir kısmına, dinin meselelerinden bir kısmına teabbüdü denilir. Aklın muhakemesine bağlı değildir, emrolunduğu için yapılır. İlleti emirdir, Allah'ın emretmiş olmasıdır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek vesaire. Bir kısmına makulül mana tabir edilir. Yani bir hikmet ve bir maslahatı var ki o hükmün teşriğine müreccih olmuş. O hükmün konulmasına tercih edici bir sebep olmuş. Fakat sebep ve illet değil. Çünkü hakiki illet, hakiki sebep emir ve nehy ilahidir. Yani bir şeyin dinimizde ibadet olması için Allah'ın emretmiş olması yeterlidir. Veya bir şeyin yasak olması için Allah'ın haram kılmış olması yeterlidir. Zararları, kötülükleri, şu bu bunlar olabilir, hikmettir ama asıl o yasaklanan şey yasak olması Allah'ın haram kılmasındandır. Mesela zina etmek, içki içmek, gıybet etmek, iftira atmak, yalan yere yemin etmek vesaire gibi nehiler Allah nehyettiği için haramdır. Müslüman bunlardan zararı olur, kötülüğü dokunur diye değil, öncelikle Allah yasak ettiği için ben bu işi yapmıyorum, yapmayacağım, yapamam noktasına gelir. Şeairin teabbüdü kısmı, dinimizin doğrudan doğruya ibadete ait olan kısmı, hikmet ve maslahat onu tağyir etmez, değiştirmez. Teabbüdülük ciheti tereccüh ediyor, ona ilişilmez. 100.000 maslahat gelse onu tağyir etmez, değiştirmez. Öyle de şeairin faydası yalnız malum mesalihtir denilmez ve öyle bilmek hatadır. Yani bir şeyin Cenab-ı Hak tarafından emrolunmasının faydası sadece bilinen şu hususlardır gibi kabullenilmesi, böyle açıklanması doğru değildir. Hatta hatadır diyor. Belki o maslahatlar ise çok hikmetlerden bir faydası olabilir. Mesela birisi dese, ezanın hikmeti Müslümanlara namaza çağırmaktır. Şu halde bir tüfek atmak kafidir. Yani Ramazan topu gibi insanların vaktin geldiğini anlamalarına vesile olacak bir tüfek, bir top sesi veya başka bir ses kafidir denilse, halbuki o divane bilmez ki binler maslahatı ezane içinde o bir maslahattır. Yani ezanın dinin şeairinden olmasının maslahatlarından birisi namaz vaktinin geldiğini Müslümanlara duyurmaktır. Ama sadece bunun için ezan okunmaz veya sadece ezan bunun için şeairden değildir. Pek çok maslahatı, maksadı, gayesi, hikmeti vardır. Bunlardan birisi namaz vaktinin geldiğini okunan ezanın göstermesidir. Hılkat kainatın netice-i uzması, kainatın yaratılışının en mühim, en büyük neticesi ve nev-i beşerin netice-i hılkatı yaratılış neticesi olan ilanı tevhid ve rububiyet-i ilahiyeye karşı izhar-ı ubudiyete vasıta olan ezanın yerini nasıl tutacak? Yani insanlığın yaratılışının gayesi وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Sadakallahu aleyhi ayetinde geçtiği gibi insanın Allah'a kulluk yapmasıdır. Bu kulluğu işte ilan eden en önemli şeairden, sembollerden, alametlerden birisi ezandır. Bunun yerine, ezan yerine başka şeyin konulması elbette ki doğru değildir, mümkün değildir, olamaz. Hiçbir şey ezanı yerini tutamaz. Elhasıl cehennem lüzumsuz değil, çok işler var ki bütün kuvvetiyle yaşasın cehennemdir. Cennet dahi ucuz değildir, mühim bir fiyat ister.
La yestevi ashabun nâri ve ashabul cenne, ashabul cenneti humul faizun. Sadakallahul azim. Evet, tekrar Ramazan-ı Şerif'e dönüyoruz. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in çok hikmetlerinden 9 hikmetini beyan eden 9 nüktedir. Birincisi, Ramazan-ı Şerif'teki savum, Ramazan ayındaki oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. Ramazan orucu İslam'ın 5 şartından birisidir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. Şeair-i İslamiye az önce geçti. İslam'ın sembolü, işareti sadece Müslümanlıkta olan ve o Müslümanlığı doğrudan doğruya gösteren alametlere şeair-i İslamiye deniyor. Bunların en büyüklerinden birisi işte Ramazan-ı Şerif'teki oruçmuş. Başkaları nelerdir diye sorulacak olursa, 5 vakit namaz aynı şekilde, cuma namazları aynı şekilde, hatta zekat vermek aynı şekilde şeair-i azamdandır. Kurban kesmek bugün şeair-i azam hükmündedir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat içtimaiyesine, toplumdaki hayatına, hem hayatı şahsiyesine, şahsi hayatına, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar. Allah'ın verdiği nimetlerin şükrüne bakar, hikmetleri vardır. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretine halk ettiği, yarattığı bütün enva-i nimetlerin çeşit çeşit nimetleri o sofrada min haysü la yahtesib, hiç ummadığı yerden rızıklandırılmış şekilde bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Cenab-ı Hak biz insanlar için kainat sofrasında, yeryüzü sofrasında yaratmış olduğu nimetlerle, ki bunların bir kısmı topraktan, bir kısmı ağaçtan, bir kısmı gökten, bir kısmı yerden çıkıyor. Yani Allah yaratıyor, bu şekilde gönderiyor. Böylece Cenab-ı Hak verdiği bu nimetlerle biz kullarına olan merhametini, lütfunu, acıdığını ve bunların sadece kendisi tarafından verilebileceğini en güzel şekilde Ramazan-ı Şerif'te bu nimetleri hatırlatmak suretiyle, oruç vasıtasıyla insana müthiş bir rububiyet noktasından Ders veriyor insanı tefekküre, düşünmeye ve bu konuda kendisini en güzel şekilde yarattığı gibi Cenab-ı Hak en güzel şekilde vücudunun, midesinin, ağzının ihtiyacı olan nimetleri de sayısız bir şekilde donatmak suretiyle kendi merhametini, rahimiyetini, rahmaniyetini ve ağzımızla, dilimizle, dudağımızla yaratılan nimetler arasındaki müthiş bir bağlantıdan dolayı da rububiyetini bizlere kemal noktasında hatırlatıyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab, sebepler dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor. Bazen de unutuyor. İşte Ramazan-ı Şerif ise ehli iman, Ramazan-ı Şerif'te ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin Cenab-ı Hakk'ın ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavr-ı ubudiyetkerane, bir kulluk tavrı göstermeleri, o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle, müthiş, düzgün ve düzenli bir kullukla mukabele ediyorlar. Acaba böyle ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar, insan ismine layık mıdırlar? İkinci nükte, Ramazan-ı Şerif'in savmı Cenab-ı Hakk'ın nimetlerin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından bir tablacının getirdiği taamlar, yemekler bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni, yaratanı, göndereni tanımamak nihayet derecede bir belahet, ahmaklık olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva nimetini nev-i beşere zemin yüzünde neşretmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor Cenab-ı Hak. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmündedirler, garson gibidirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz, onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstahak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki mün'im hakiki o esbaptan hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Sebeplerden daha çok teşekküre Cenab-ı Hak layıktır. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek ve o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis ve azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman Çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor, akledemiyorlar. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan zengin olsa bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimeti ilahiye olduğunu kuvve-i zayikası ile iftar vaktinde o mümin şehadet eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetini anlamakla bir şükrü maneviye, büyük bir manevi şükrü yapmaya mazhar olurlar. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyet cihetle yemek yememekle, o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde hür değilim, istediğim gibi kullanamam, yiyemem. Demek başkasının malıdır ve inamıdır, nimetidir, ihsanıdır. Onun emrini bekliyorum, yani Cenab-ı Hakk'ın diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. Demek ki nimeti nimet bilmek, nimetin Allah'tan olduğunu bilmek bir şükrü manevidir. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insani olan, hakiki bir insanlık vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Cenab-ı Hak orucunu kamilen tutan müminlerden eylesin, rızasından ayırmasın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiri davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.